Selam dostlar, ben Emre. Bugün sizlerle beraber arkadaşlar ee, Brawl Stars arkadaşlar, eminim yeni başlayanlar e, arkadaşlarıyla beraber oynamak istiyordur arkadaşlar. E, sizlere bugün arkadaşlar arkadaşlarınızla beraber nasıl online beraber oynayacaksınız rakiplere karşı veyahut da V S atabilirsiniz onu göstereceğim arkadaşlar. E, şu anda arkadaşlar şu görüyorsunuz arkadaşlar, benim sol üstte e, adım ve üstte logom var. Ona veyahut da şu arkadaşlar kısmına basıyorsunuz. Ben şu anda arkadaşlar kısmına basıyorum. Arkadaşlar şurada arkadaş eklenin bir altında sahip olduğun I D var. I D diye gözüküyor. Ee, e, şey var öyle iki nokta üst üste var. Sonra burada zaten kendi kendine şeyi koyuyor arkadaşlar baştakine. Bir daha hashtag kare koymanıza falan gerek yok. Yaz, e, buradaki sayıyı arkadaşına size söylüyor. Siz de bu sayıyı yazıyorsunuz arkadaşlar. Mesela böyle şöyle bir şey diyelim. Böyle bir şey diyelim. Bunu ekliyorsunuz arkadaşlar. Arkadaş olarak ekliyorsunuz ve e, arkadaş eklenmiş oluyor arkadaşlar. Hatta birisi üzerinde deneyelim. Böyle savaş günlüğünde bir arkadaşımıza atalım istek. Ee, bu bunu atalım. Şöyle ben bir tarafa not alayım hemen şuradan. dokuz iki C G dokuz iki C G J Q J Q J G sıfır J G sıfır. Arkadaşlar e, bu arada e, böyle savaş günlüğünden adam çok iyi oynayan bulursanız arkadaşlar, mesela arkadaşlık isteği atıyorsunuz. E, kullandığı karaktere tıklıyorsunuz veyahut da adını, adına bakıyorsunuz. Adının üstündeki logoya tıklıyorsunuz arkadaşlar. Profile giriyorsunuz ve şurada logosu vardır. Logosunun altında yazıyor bu arada o kod. Karıştırmayın. Şimdi bunu ekleyeceğim arkadaşlar. Şöyle böyle büyük, bu arada caps lock veyahut da büyük harf almanı açmanız lazım. doksan iki C G J Q J Q J G bir daha J G ve sıfır. Evet. Normalde atılması gerek. Çok fazla istekleri varmış. Arkadaşlar çok fazla arkadaşlık isteği varsa arkadaşlar ee, böyle bir hata ulaşabiliyor arkadaşlar. Şuradan da arkadaşlarınızla beraber oynayabilirsiniz. Şurada arkadaşlar e, takım kodu var arkadaşlar. E, sizin arkadaşınız sizin takımına, yani senin takımına gelmesini istiyorsan kardeşim, e, takım kodu oluştur var. Bak takım katıl takıma katılın altında takım kodu oluştur var. Ona tıklıyorsun. Sen e, arkadaşının takımına gelmek istiyorsan kod ile katıl var. Arkadaşın böyle e, takım kodu oluştura tıklayacak ve şuradaki kodu sana söyleyecek. Sen de o kodu yazacaksın. Zaten bende var. Direkt böyle katılıp şey yapabilirsin. E, direkt katılabilirsin yani. Arkadaşlar bu video bu kadar olsun. Burada da aynısı zaten arkadaşlar. V S atmak istiyorsanız takım kodu burada yazıyor. Takım kodunu arkadaşınıza söylüyorsunuz. Orada buradan hemen yazıyor ve sizin takımınıza geliyor arkadaşlar. Ee, bu video bu kadar olsun arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Umarım anlamışsınızdır. Anlamadığınız bir şey varsa ben size yorumlarda arkadaşlar yardımcı olabilirim arkadaşlar. Siz de e, bana like atarak destek olabilirsiniz arkadaşlar. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.